Sahne arkasında kocaman bir ekibin sadece görünen yüzüyüm. Sizler de.
Tüm bu çalışmalardan anlayacağımız üzere bizim en büyük amacımız ülkemizin siber güvenliğini en üst seviyede korumak. Çünkü artık yarış siber alemde, saldırılar sanal silahlarla. Dolayısıyla siber güvenliği sağlamak, milli güvenliği sağlamak demek. Bu noktadaki rehberimiz ise çok açık. Sayın Cumhurbaşkanımızın çizdiği yol haritası olan Milli Teknoloji Hamlesi. Bize kazandırılan bu vizyon ile her alanda yerli ve milli üretim çalışmalarımıza bütün paydaşlarımızla birlikte önem veriyoruz. Bilhassa siber güvenlik alanındaki yerli milli üretim ülkemizin geleceği açısından çok önemli. Teknoloji dünyasının tamamı için bu söylediklerimiz geçerli ama belki siber alanda yerli milli olma şiarından sapmak adeta evimizin, arabamızın anahtarını yoldan geçen hiç tanımadığımız birisine emanet etmek gibi bir şey.